Al ya. Sen abi Hakan abi mi aradı?
Geç oğlum. Allah Allah. Dağıtıyorlar.
Tamam geliyor. Flaşı kapatma da patlıyor flaş.
Ben şey yapmıyorum ki.
Sonra çek de dükkana koyarak senden de çekeceğiz şimdi.
Domuzun şekline de bak dayı.
Vay bunda 3 tane mermi var biliyor musun?
İlkini ben vurdum yıkılmadı lan amına koyayım kime attığımı.
Şu ikiden de ben attım öyle kaldı. Oh. Yoruldum Ali abi.
Eyvallah kardeş, değer ya.
Bir de fotoğraf çek.
Zor bir şey istiyorsun oğlum ya. Ben bundan fotoğraf nasıl çekeyim Allah'ım?
Yapma şunu ayarla da Ali abine bizi çek ondan sonra da sen çek.
Ya.
Öbür domuzlar nerede oğlum?
Ha hemen arkamız.
Aha Ali abi şurada ikisi orada var.
Orada değil mi? Al dur şunu. Ağzından kan gelmiş zavallının, görüyor musun?
Amını zavallılığını sikeyim. 3 tane mermi geçti hiç bakamışsın değil mi?
Gelmez lan 250 kilo. Bunun kuyruğunu götürünce.